Merhaba, bugün Aşk yüz bir ile alakalı birkaç tane teori ve sizden gelen yorumlar var. Çok fazla bununla alakalı mesaj, D M alıyorum Instagram üzerinden ve yorumlardan. Abi ikinci sezon videosu çek, abi ikinci sezon ne zaman gelecek? Yok iki bin yirmi demiştin, iki bin yirmi bire sarktı. Bunların hepsine toplu cevap vermek hem de birkaç tane gelen yorumla alakalı teorilere cevap vermek istiyorum. Ayrıca bu yeni katılan oyuncuyla alakalı geçtiğimiz günlerde Instagram'dan bir D M aldım. Abi bunun üzerine konuşur musun? Kapıda ismi yazmıyordu. Neden? Na-, nasıl katıldı kadroya falan tarzında. Bunların hepsine toplu bir cevap vereceğiz bu videoda. İlk önce şu arkadaşlarımızın buraya koyacağım zaten teorilerini. İki tane teorimiz var. Onlardan başlayalım. Hapise girenle alakalı kişi, hapise giren kişinin hep Kerem veya Sinan olduğuna dair çok fazla teori üretiliyordu ama arkadaşımız böyle düşünmüyormuş. Hapise giren kişinin Osman olduğuna dair bir düşüncesi varmış kendisinin. Bunun da sebebinin Osman'ın sürekli olarak para kazanma hırsından dolayı farklı farklı yasa dışı işlere girebileceğinden bahsetmiş kendisi. Dolandırıcılık, kumar vesaire gibi durumlardan dolayı burnunun boka battığından ve bu yüzden de bu olaylarda hapse giren kişinin o olduğunu düşünmesinin sebebi buymuş. Bana mantıklı geldi ama ben hala hapse giren kişinin Kerem veya Sinan ikilisinden biri olduğunu düşünüyorum. Hapse giren bizim gruptan biri ise eğer. Ben Osman ihtimalini çok az görüyorum burada. Osman'ın çünkü buradaki gelecek ve en az merak edilen, aralarındaki akıbeti en az merak edilen karakter olduğu için burada çok fazla bir rol Osman'ı yüklemeyeceklerdir bence. Birazcık daha orada tutkal görevi gelecek, görecektir Osman diye düşünüyorum ben. Onun dışında bu yeni karakterle alakalı o kıvırcık kızdan bahsediyorum. Burcu'ydu galiba ismi, yanlış hatırlamıyorsam. Yorumlara yazabilirsiniz yanlış söylediysem düzeltmek için. Bununla alakalı kadroya nasıl katıldığına dair, kimin neyi olacağına dair veya bu ana kadroda nasıl bir yer edeceğine dair. Çünkü ilk sezonda hiç ismi geçmiyor. O yazılan duvar yazısında herhangi bir şekilde ismi yok. Hiçbir yerde hiçbir şekilde bu isimden bahsedilmiyor. Flashback sahnelerinde, gelecek sahnelerinde falan hiç bahsedilmiyor. Nasıl hikaye dahil olacak diye düşünüyorsunuz. Ben de merak ediyorum. Bunun üzerine biraz düşündüm ve ben Osman'ın bu zamanda çıkan gaylik muhabbetlerini, işte gay olduğuna dair çıkan söylentilere karşı yazılan ve koyulan bir karakter olduğunu düşünüyorum. Yeni kıvırcık karakterimizin. Osman'ın yeni böyle love'ı gibi olacak gibi düşünüyorum. Bu hikaye arkında öyle bir yere koyacaklar bence. Ve burada bence hikayeye dahil olmasının ana unsurlarından bir tanesi karakterlerimizden bir tanesinin kardeşi, kuzeni, uzaktan akrabası, böyle bir şekilde hikayeye dahil olması daha olası gibi duruyor bence. Veyahut Burcu ve Kemal Hoca'nın bunların yanına zorla soktuğu bir karakter de olabilir. Hani bunları yanına alıp korusun diye böyle bir yola da başvurmuş olabilirler bununla alakalı. Ben burada hani Sinan ve Kerem arasında bu karakterin çok gidip geleceğini düşünmüyorum. Sevgililik bakımından, kıskançlık bakımından böyle bir hikaye arkı Yazılacağına pek ihtimal vermiyorum. Ben daha çok Osman, en başlarda böyle hikayeler yapılabilir ama e, finalde Osman'la birlikte olacak bir karakter yazıldığını düşünüyorum. Ve onun dışında da bu sezon finalinde kapıyı çalan kişilerden bir tanesinde bu olma ihtimali de var tabii ki de. Belki de o hikaye arkını birazcık daha geciktirmek için de böyle bir hikaye, böyle bir karakter yazılmış olabilir. Bekleyip göreceğiz bunu da. Onun dışında Meriç Acemi'nin bir Instagram postu var. Buna da bahsedelim. Çalıştın değil mi sen diye bu Sinan'ın bir repliği vardı. Işık'ın bir repliği vardı. Sinan'ın da yo ne münasebet diye bir cevabı vardı. Bununla alakalı Netflix tarafından bir hediye gönderilmiş. İkinci sezonun bitiminden sonra bir poşetin üzerinde, bez bir poşetin üzerinde bu yazılıydı. Bununla alakalı bir Instagram paylaşımı olmuş. Bunu da yakın zamanda paylaşmış. Yakın zaman dediğim bu dizinin çekimleri bittikten sonra paylaşılmış bir yazı. Ben buradan bir anlam çıkartamadım açık konuşmak gerekirse. Fotoğrafı buraya koyacağım. Siz de üzerine düşünün diye bu fotoğrafı burada paylaşıyorum. Bir arkadaşımız da göndermiş bana. Yani burada Işık ve Sinan arasındaki ilişkiden ikinci sezonda devam edeceğini, bununla alakalı daha replikler yazılacağını düşünüyorum ben. Çünkü tutmuş bir replik ve bunun üzerine gidilecektir diye düşünüyorum ben. Onun dışında dizinin ikinci sezonunun ne zaman geleceğiyle alakalı çok fazla soru alıyorum demiştim. Buna da ufakça bir cevap verelim. Geçtiğimiz videoda da bahsettiğim gibi ben Mart, Nisan ayları gibi bekliyorum dizinin ikinci sezonunun yayın tarihini ve ben Şubat ayının, Şubat ayının sonlarına doğru bir fragman geleceğini net bir şekilde söyleyebilirim. Kendi açımdan böyle hissediyorum en azından. Çünkü çok fazla vakit oldu. Pandemi olmasaydı daha erken yayınlanabilirdi diye düşünüyorum ama pandeminin araya girmesiyle birlikte ben Aşk yüz birin ikinci sezonunun Şubat sonu, Mart sonu, Nisan, Şubat sonunda fragman yayınlanıp Mart veya Nisan sonunda da dizinin bizlerle birlikte olacağını düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yanlış söylediğim bir şey varsa yorumlarda lütfen düzeltmeyi unutmayın ve Instagram üzerinden teorilerinizi ve haberlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.